Merhaba sevgili arkadaşlar. Arınmanın ne kadar önemli olduğunu her biriniz biliyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yapalım? Bunlarla ilgili bazı pratik öneriler anlatacağım. Şimdi karaciğeriniz bedeninizin kimya deposudur. Yani bütün kimyasal işlemler, kimya fabrika işlemleri burada olur. Yani detoksunuzu aslında karaciğer ve safra kesesi e, doğu tıbbından bakarsak da ağaç elementiniz yapar. Yani yenilenme, doğum işi buna aittir. Bunun rengi yeşildir. Yeşil renk bir taraftan e, gözlerimizle, sinir sistemimizle ve e, bizim bebekliğimizi anlatan bir frekansla ilgilidir. Öyleyse yeşile bakmak, sinir sistemlerimizi iyileştirebilmek ve bununla ilgili şimdi olumlu duygu sakinlik, rahatlık, olumsuz duyguysa öfkedir. Öyleyse öfkeleriniz varsa karaciğeriniz iyi çalışmıyor ve burada bir rahatsızlığınız vardır. Ve yüzde seksene kadar neredeyse bir rahatsız olmadan karaciğer ben hastayım demiyor, bütün sonuçlarınız iyi geliyor. Diğer taraftan bütün toksinleri, zararlı maddeleri içinde biriktiriyor ve bunların bir kısmını safra kesesinde doldurarak taş ya da e, safra çamuru dediğimiz bazı oluşumlar yaparak sizi daha yorgun, kemiklerinize çıtırdamalar, işte eklem sıvılarınızda e, asidiye gidip orada çeşitli bozulmalar meydana getirebildiği gibi bütün sin- sinir sistemini ve sindirim sistemini de bozan bu ağaç elementi, yani karaciğer ve safra kesesi arasındaki ilişki. Öyleyse beden kendi detoksunu yapıyor ama biz o kadar fazla yükleniyoruz ki, yani diyelim ki asitli içeceklerle, emülgatörlü çeşitli gıdalar, aşırı hayvansal ya da işte bir sürü içine kimyasal gübrenin, G D O'lu gıdaların karıştırdığımız yiyecekleri bedenimize kattığımızda beden diyor ki yeter artık, benim bir arınmaya, bir yenilenmeye ihtiyacım var. İşte bu dönemde yapmamız icap edenler var. Gelin birlikte bakalım. Şimdi bu ağaç elementi olan, özellikle mevsimi de ilkbahar ve yönü doğu olan bu elementimiz şöyle bir şey talep eder bizden. Benim tadım ekşidir. Önce beni ekşi tatlar ile bir yenile. Ve biz bununla ilgili çok basit bir sistem yaparız. İşte diyelim ki yarım bardak, böyle yarım litre bir e, kaynayıp soğumuş, ılıtılmış bir suyun içerisine organik ve ev yapımı işte birkaç kaşık, iki ile iki buçuk kaşık olabilir kilograma göre elma sirkesi, işte bir tane limon, e, bir tane işte tatlı kaşığı bal, bir çay kaşığı da ışık suyu ya da tuzlu su ilave ederek bir karışım yaparız. Bunu hiç bizim normal detokslarımızı yapmayan dostlarımız dahi yirmi bir günle kırk gün arasında yaptığında karaciğerlerinde ve safra keselerinde bir miktar yumuşamalar ve temizlikler olur. Aslında bu bir şekilde bizi detoksa hazırlamak için bir süreçtir. Yani bunun kendisi bir detoks değildir ama bir taraftan da çeşitli yenilemeler, örneğin göz altlarınıza siyahlamalar varsa bunlar iyileşebilir. Karaciğerlerinize çok yoğun öfke patlamaları varsa bunlar yavaş yavaş iyileşmeye başlayabilir. Öyleyse bunu yapabilmemiz her birimiz için çok önemlidir. Bunun dışında tabii ki bağırsakların iyi temizlenmesi çok önemlidir. Bununla ilgili bazı ürünler, bazı tavsiyelerimiz vardır. Bunları işte bizim Ünal Güner sayfalarından bakabilirsiniz ki burada da şunu görürsünüz. Bağırsaklarımız iyi çalıştığında, buradaki faydalı bakteriler arttığında, faydasızlar azaldığında bedenimiz savunma sistemini çok güçlendirir ve kendini doğru yerler için enerjisini kullanır. Eğer bağışıklık sisteminiz iyi çalışmıyorsa ya da işte buralarda çok yoğun bir e, enerji trafiği var ve e, bağışıklık sisteminiz boş yere sadece vücudunuzdaki çeşitli enfeksiyonlar ya da e, faydasız bakteriler üzerinde bir yoğunlaşma yapıyorsa yorulursunuz. Akşam gittiğinizde sanki tonlarca yük taşımış gibi hissedersiniz hiçbir şey yapmadığınız halde. Bunun sebebi vücudunuzdaki özellikle faydalı bakterilerin azalıp faydasızların çoğalmasıdır ve burada yapacağınız şey e, özellikle doğru probiyotikler, prebiyotikler, bu sirke, limon, bal karışımlarının yanında özellikle akşamları kefir olabilir, turşu suları olabilir. Bunlarla ilgili kendinize fayda katmaya çalışırsınız. Peki bu yeterli mi? Hayır değil. Çünkü birçok kişinin midesi rahatsızdır, midesi hastadır. Bunlarla ilgili doğru yağları tercih etmek, özellikle soğuk sıkım zeytinyağları. Birçoğunun üzerine böyle yazsa da maalesef çok yoğun ısılardan geçtiği için yeteri kadar içerindeki faydalı minerallerden faydalanamayabilirsiniz. Diğer taraftan yeteri kadar su içmeniz. Bu sıfır nokta dört litre e, özellikle e, kilogram başına, yani yetmiş kilogramlık bir kişinin iki nokta sekiz litre su içmesi gerekir. Ve gereği kadar tuz, her ne kadar dünya literatürlerinde beş on e, gram dense de vücudumuzun birçoğumuzun çok daha fazla tuz ihtiyacı vardır. Ama bu rafine edilmiş tuz değil, gerçek doğal tuzdur bahsettiğimiz. Bu da işte diyelim ki kristal tuzlar, karaya tuzları ya da denizden elde edilmiş çeşitli tuzlar.
Ki birçok serum dahi tuzlu sudur. Çünkü acile kalktığında birçok kişiye e, serum fizyolojik bu tuzlu suyla hayata döndürülür ve e, bedendeki elektrolit dengesi sağlanarak kişi e, sağlığına kavuşur. Öyleyse bunu bir şekilde gündelik hayatımıza gereği kadar içerek, diğer taraftan da sağlıklı gıdaları doğru şekilde seçerek bir arınma sistemi yapabiliriz. Arınma sistemleri çoğunlukla dolunaydan dolunay olur ki biz mesela şimdi yirmi iki Nisan işte yirmi altı Mayıs arası mesela bir aylık süreç olabilir. Ya da sonbaharda yapacaksanız bu sonbahar süreci içerisinde organların özellikle ön yüzleri e, dolunaylarda, arka yüzleri ise yeni aylarda yapılan sistemlerle iyileştirilir. Özellikle e, Uygur ve Tibet e, tıbbı ve oradaki kişilerin özellikle karbonatı doğru kullanmaları önemlidir. Ve karbonat öyle her zaman kullanılacak bir şey değildir ama alkali yapmada önemli bir mineraldir, önemli bir tuzdur. Diğer taraftan tabii bunun doğalları da vardır ki bu konuda yine birçok mecrada bunları anlatıyorum. Nasıl yapılacak, nasıl kullanılacak. Yani sadece işin kimyasalı değil, İngiliz karbonatı değil. Onun dışında tabii ki midenin iyileştirilebilmesi için özellikle bazı ürünler e, anlatırız. Bunların başında sığla yağı vardır. İşte diyelim ki kudret narı vardır. Yine Afrika'da çeşitli bitkiler, mesela mukasa ve başta olmak üzere çeşitli bitkiler ve bunların bazı karışımları ile birlikte mide yaralarının iyileştirilmesi çok önemlidir. Mideniz çünkü hastaysa başta üriner sistemler, hormon sistemleri, cinsel sistemler, kemik rahatsızlıkları ve saç dökülmeleri bilin ki mide rahatsızlığı kökenlidir. Öyleyse organlarımızı bir şekilde teker teker onların nasıl e, durumda olduğunu görerek, tespit ederek ki bunları yüzümüzden, bedenimizden, duruşumuzdan tutun da kokularımızdan her birinden e, çeşitli çalışmalarda anlatıyoruz ve online yaptığımız kamplarla bunları anlatıyoruz ki geçen sene on iki bin altı yüz kişi online kamp yapmış ve yüzde doksan sekiz bir başarı elde etmişiz. Yani bu yapan arkadaşlarımız bir bakmışlar ki avuç avuç taşlar, işte bir sürü e, safra çamurları tuvaletlerinden çıktıklarını resimlemiş ve kendileri de bunları görmüş. Burada şunu görmeniz önemli. Eğer gerçekten duygu ya da düşüncelerinde, bedeninde herhangi bir ağırlık, fazlalık ya da gittiğin yolda hani yeterlilik hissetmiyorsan burada öncelikle bir arınmadan geçmen, arınarak, arıtarak, duygu, düşünce, ruhsal anlamda da kendini hafifleterek yepyeni bir kendini var etmen mümkün. Bunun için yapacakların nedir? Önce niyet etmen, karar vermen ve gerçekten sağlığı talep etmendir. Yol açıktır ve bu konuda bir sürü daha yeni çalışmalarımız ve videolarımız sizlerle paylaşılacaktır. Teşekkürler.